Gençler merhaba, ben Mustafa Hocanız. Bugün sizlerle birlikte EKOK konusunu işleyeceğiz. Bu kampımızın 3. videosu olacak. İlk önce EKOK'un tanımını keşfedeceğiz. Daha sonra birkaç örnek yapıp ardından da yeni nesil birkaç soru çözümü yapacağız arkadaşlar ve videoyu bitireceğiz. Dilerseniz konu anlatımımıza başlayalım. Şimdi EKOK arkadaşlar tanım olarak iki tane doğal sayının katlarından eşit olanları belirleyeceğiz burada. Tabii bunları biz ortak katlayacağız ilk önce. Mesela örnek olarak burada 4 ile 6'nın katlarını araştıracağız. İlk önce biz şunu yapalım. 0 ile 60 arasında 4'ün katlarını bir yazalım. Buradan kattan kastımız nedir arkadaşlar? 4 çarpı 1, 4 çarpı 2 aslında. Bir nevi bir tane 4'ün toplamı, iki tane 4'ün toplamı şeklinde ilerleyeceğiz. Mesela 4 çarpı 1 neydi arkadaşlar? 4'tü. Daha sonra 8, ondan sonra 12 ve 16 şeklinde devam ediyor. Dikkat ederseniz hep 4 arttırarak ilerliyorum. Burada da 20 olacak. 24, 24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56 ve 60. Daha sonra bir de 6'nın katlarını yapalım. Yine 6 ile başlayalım. 0 hariç dediği için sıfırları almıyorum arkadaşlar. Eğer öyle olsaydı zaten en küçük kat tabii ki 0 olacaktı. O yüzden bu konu işlememize gerek yoktu. Ama tanım gereği 0 hariç olacağı için böyle bir durum söz konusu değil. Devam edelim. 6. Yine 6 eklemeye devam ediyorum sürekli. Başka hiçbir şey yapmıyorum. 12. Bir 6 daha ekledim. 18. Sonra 24. 30. 36. Efendime söyleyeyim 42, 48, 54 ve 60. Şimdi burada biz ortak katları belirleyeceğiz. Yani bu yazdığım iki sayı dizisinde ortak olan sayılar bizim ortak katımız olacak. Şimdi bakalım, burada zaten aşağıda onları yazmamızı istemiş bizden. İlk önce işaretleyelim, sonra yazalım. Mesela burada 12 var. Aşağıda da 12 var. 12'den sonra 24 var. Devam edelim. 24'ten sonra 36 var sevgili arkadaşlar. Ondan sonra 48 var. Ve bir de 60 var. Şimdi biz bu sayıları bir yazalım buraya. 12, 24, 36, 48 ve 60. Evet. Peki bizden ne istiyor? Yazdığımız sayıları bir örüntü oluşturduğunu fark edeceğiz ve örüntünün birinci teriminin ne isim verilebileceğini konuşmamızı istiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada sürekli 12'lik bir artış var. Dolayısıyla ilk önce birinci elemanımız 12 olacağı için her bir adımda tekrar biz hep 12 eklediğimiz için artık şuraya da ben bir adım yazayım.
Burası 0. adım, burası birinci adım. O şekilde ilerleyeceğiz. İkinci, üçüncü, dördüncü adım şeklinde ilerleyeceğiz. O yüzden buraya ben adım yazdım. Tamam mı? Şimdi bizim buradan birinci terime ne isim verilebileceğini konuşmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar biz burada ilk başta ortak katları bulmuştuk. Ve burada 12 sayısı bizim en küçük ortak katımız oluyor. 0 ile 60 arasında olduğu için en büyük ortak katımız da 60'tır. Ama tabii ki de bu biraz spesifik, yani bu soruya özel bir örnek. Ama resmi olarak şunu diye söyleyebiliriz. 4 ile 6'nın ekoku kesinlikle arkadaşlar 12'dir. En büyük ortak katı diyemeyiz. Öyle bir şey yok. Yani sonsuz olur yani neredeyse zaten. İlla bir sayı vardır. Yani ondan da büyük bir sayı vardır. Mesela siz 60 dediniz diyelim ki, ama 60'tan da büyük bir sayı olacaktır. İlla 72 mesela, o da oluyor. O yüzden en büyük ortak bir sayı yok. Ama en küçük ortak bir sayı var. O da 12'dir. Dediğim gibi 0 olmaz. Çünkü 0 arkadaşlar tanım gereği kabul edilmiyor burada. Doğal sayılardan oluşuyor ama 0 hariç kabul edeceğiz. Dolayısıyla ekokları biz bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi devam edelim. Burada şimdi yine biz aynı mantığı yapacağız. Bunlar da örnek olarak verdim. İki tane soru. Daha sonra yine farklı şekilde bulma yöntemleri var. Sizlere onları öğreteceğim. Ancak mantığını iyi anlamak için bu örnekleri yapalım. Birinci yaptığımız yöntemle. Yine hep kat kat arttıracağım sevgili arkadaşlar. Mesela 12 dediniz. 12 ile başlıyoruz. Bir 12 daha ekliyorum. 12'nin ilk katı olmuş oluyor böylelikle. Bu da 24'e götürecektir bizi. Devam edelim. 36. Devam ediyoruz. Yine 12 ekliyorum bu arada. 48, 60, 72, değil mi? 72'ye 12 daha eklersem ne olur? 84 olur. Buraya kadar bir yapalım. Bir de aşağısını yapalım. Burada 12 yaptık. Buraya da 18 yapacağız. 18'e devam edelim. Bir 18 ekledim 36. Bir 18 daha ekledim 54. Bir 18 daha ekledim 72, değil mi? Bakın zaten biz en küçük ortak böleni bulduk. İlk önce bu bölen demişim, katı bulduk. İlk önce ortak katları en azından şu 72'ye kadar ortak katları belirleyelim, ona göre çalışalım. Şunun rengini sileceğim ben. Siyahla değil de şurayı sileyim. Sonra bir de şunu silelim. Şöyle. Şimdi işaretlemeye başlayalım. İlk önce 12, 24, 36'ları görüyorum ortak. Sonra 72'yi görüyorum ortak. Burada ortak katlar bu şekilde devam edecek. Belli ki örüntümüzü de kontrol edelim hatta. Mesela 36, 72. Kaçlık bir artış var? 36'lık. Demek ki bir sonraki ortak kat ne olacaktır arkadaşlar? 72'nin 36 fazlası. Yani 108 olacaktır. Ve bu şekilde bu devam edecektir. Tamam. Bize en küçük ortak kat lazım. O da nedir sevgili gençler? 36'dır. Ekoklar bu şekilde bulunuyor.
Şimdi diğerini yapalım. Yine 40 ile başlayalım. Aşağıda 50 yapacağız. Mavi kaleme geçtim. 40'a bir 40 daha ekliyorum. 40'ın 2 katı olmuş olacak. Şu an 40'ın bir katı. Sonra 40'ın 2 katı yapacağız. Yani 80. Hep 40 ekliyorum. Sonra bir tane 40 ekleyelim. 120. Burası da 160. Burası da 200 yapıyor. 240 şeklinde devam edelim ve nokta nokta. Evet. Şimdi 50 için çalışalım. Kırmızı kaleme geçtim. 50 bir 50 daha ekleyince 50'nin katına geçmiş oluyorum. Bu da bana 100'ü söyleyecektir. 100'den bir 50 daha ekleyelim. 150, 200, 250 bu şekilde bu devam edecektir sevgili gençler. Şimdi bir daha bir ortak katlarına bakalım. 40 var mı? Yok. 80 var mı? Yok. 120 de yok. 160 da yok. Bir 200 var. Buradaki en küçük ortak katımız 200'müş sevgili arkadaşlar. Bu şekilde ortak kat bulunabilir. Devam edelim. Şimdi artık ortak katları bulmanın farklı bir yöntemini öğreneceğiz burada. Burada ilk önce ayrı ayrı asal çarpanlarını ayıracağız. Yani hani o dallandırma yöntemi vardı ya, onu yapacağız arkadaşlar. Daha sonra da üslü sayılardan biraz da yararlanacağız. Çok hafif bir şekilde yararlanacağız. Öyle bir net olarak bilmenize gerek yok. Şimdi şöyle yapalım. Burası 70, burası 42. Bunları ben asal çarpanlarına ayıracağım şimdi. Burası, şunu sileyim ben bir saniye. Şimdi burası 70. Hatta biraz yukarıya alayım ben bunu ya. Şunu silelim. Şunu da silelim. Güzel. Şunu biraz yukarıya alayım. Daha rahat çalışalım. Burası 70. Burası da 42. Şimdi en küçük asalla başlayacağım. En küçük asal neydi? 2 idi. Hatırlayın, o kalbur yöntemiyle biz 100'den 100'e kadar tüm asal sayıları keşfetmiştik. Ve o yöntemde en küçük asal sayı 2 idi olduğunu görmüştük. Eğer hatırlamayan arkadaşlar varsa o videoya tekrar dönebilirler. İlk önce 2 ile başlıyoruz. 2'yi ben neyle çarparsam 70 yapar diye kendime soruyorum ya da 70'i 2'ye böldüğümde sonuç ne çıkar diye kendimize sormamız gerekiyor. Burada 35'i bulacağız arkadaşlar. 35 sevgili gençler birler basamağı çift olmadığı için 2'ye bölünemiyor. O yüzden 2'den sonra en büyük ortak bölen ne var arkadaşlar? 3. 2'den büyük en büyük en küçük ortak bölen. Düzeltiyorum. 2'den büyük en küçük ortak bölen 3. Bu sayı 3'e bölünebiliyor mu? Onu kontrol edeceğiz. Sayının rakamları toplamı 3 ve 5'ten 8 yapıyor. Biliyorsunuz 8 3'ün bir katı değil. O yüzden bu arkadaşımız 3'e bölünemeyecektir. Peki 3'ten sonra en küçük ortak bölen ne var? 5. Bu sayı 5'e bölünür mü? Evet. Neden? Birler basamağı sevgili gençler 5 veya 0 olduğunda 5'e bölünebiliyordu.
Ve 35 5'in 7 katı olduğu için 5 çarpı 7 şeklinde ben bunu devam ettirebilirim. 7 zaten asal bir sayıydı. Asal sayılar neydi arkadaşlar? Sadece kendisi ve 1'e bölünebilen sayılar asal sayılardı. 7 burada bir asal sayı örneğidir. 3, 2'de 5'te bir asal sayı örneğidir. Ve biz aslında sayı asal çarpanlarını böylelikle ayırmış olduk. Yani 2, 5 ve 7 benim asal çarpanlarımdır. Buraya 70'i yazalım. 2, 5 ve 7. Şimdi aynı şekilde 42 için de yapacağız. 42'yi de yapalım. Birler basamağı 2, 2'ye bölünecektir. 2 ile başlayalım. 2'yi ben neyle çarparsam 42 yapar. Tabii ki de yine 1. 21 arkadaşlar çift bir sayı değil. Rakamların toplamı 2 artı 1'den 3. Demek 3'ün bir katı ve 3'e bölünebilir bu sayı. 3'ün 7 katı arkadaşlar 21'dir. Bunu da yazalım. 42. 42'nin asalları 2, 3 ve 7. Şimdi onları yazalım. 2, 3 ve 7. Bizden ne istiyor? Üstleri ortak olan asal çarpanların üstleri en büyük olanları ve ortak olmayan asal çarpanların her biri alınır diyor. Ortak olan varsa eğer, mesela burada ortak olan ikiler var ve 7'ler var sevgili arkadaşlar. Bunların en büyük kuvvetlisini alacaktım. Ama hepsinin bir olduğu için olduğu gibi yazacağım. Ekoku şu şekilde göstererek de yazabiliriz. 70, 42'nin ekoku 2 çarpı 7 çarpı 5 çarpı 3. Ne varsa yazıyoruz yani aslında burada. 5 çarpı 3 kaç yapıyor? 15. 2 ile çarptım 30. 1 ile 7 ile 210. Tamam, bu şekilde bulabiliriz. Peki ben bunu diğer yöntemle, yani ilk başta yaptığımız yöntemlerle yapmak isteseydim nasıl yapacaktık? Bir de ona bakalım. Şöyle ayırayım ben burayı, karıştırmayalım. Şöyle yapayım. İlk önce 70 ile başlayalım. 70'in katlarını yazacağım. 70'in bir katı 70'tir. 2 katı 140'tır. Hep 70 ekliyorum. 210'dur. 280'dir. Bla bla, bu şekilde devam edecek bu arkadaş. 42 için çalışalım. 42'nin ilk bir katı 42'dir. 40'ın ilk katı 84'tür. 84'ün 42 daha eklersem 84'e kaç yapar? 126 yapıyor. 126'ya ben 42 eklersem 168 yapıyor. 168 yaptı. Tekrar bir 42 eklediğimizde 210 sonucunu bulacağız. Ve böylelikle zaten biz bunların ortak katlarının, en küçük ortak katının 210 olduğunu bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer yöntemle yapmaya çalışalım. Diğer yöntemimiz şu. İki doğal sayının ekoku bulunurken sayılar birlikte asal çarpanlarını ayırır. Yine asal çarpanlar üzerine çalışıyoruz. Asal çarpanların tümü çarpılıyor. Yani yine biz burada aslında ikisini birlikte yan yana yapacağız. Yani burada ayrı ayrı yapmıştık ya sevgili arkadaşlar. Bu sefer bunları yan yana yapacağız. Yine bir yukarıdaki sayılar üzerinden yapalım. Sonra farklı ikili üzerinden devam ederiz.
Şimdi 70 ile 42 yapıyoruz. Birlikte yapıyoruz bu sefer. 42. Yine aynı şekilde hiçbir şey değişmeyecek. 2 ile başlıyorum. En küçük asalım 2 idi bu arada. Sonra devam ediyorum. İşte 72'ye bölünürse ne olur? 35 olur. 42 2'ye bölünürse ne olur? 21 olur. Güzel. EBOB'daki gibi burada 2 benim işaretlememe gerek yok. Çünkü ben en nihayetinde EKOK yaptığım için hepsini yine çarpacağım. Tamam, o yüzden işaretlemeye gerek yok. Ama eğer EBOB sorsaydı ben karışıklık yaşamamak için şöyle bir not atacaktım. 2. Bu ne demek olacaktı? 2 her iki sayıyı da bölmüş olduğu için ortak bölendir diyecektim. Devam edelim. 35, 21 var. Bu sayılar hiçbir şekilde 2'ye bölünebilen bir sayılar değiller. Çünkü 35 rakamları toplamını geçin. Birler basamağı 5 çiftli sayı değildir yani bu adam. O yüzden 2'ye bölünemeyecektir. 20 de keza öyle. 2'den büyük en küçük ortak, en küçük asal sayımız neydi arkadaşlar? 3'tü. Bir de 3'e bölünüp bölünemediğini bir kontrol edelim. Onda nasıl yapıyorduk? Sayının rakamlarını topluyorduk. Eğer bu rakamların toplamı 3'ün bir katı ise bu sayı 3'e bölünebilirdi. 2 ile 1'i topladığımızda 3 yapıyor. 3 3'ün bir katı. O yüzden bu sayı 3'e bölünebilir. 3 ile devam edebilirim o zaman. 21 3'e böldüğümde ne olacak? 7 kalacak. Fakat 35 3'e bölünemediği için hiçbir şey yaşanmayacak. O yüzden 35 şeklinde bırakacağım ben bu adamı. Devam ediyorum. Artık 3'e bölünen bir sayı kalmadı. 35'in birler basamağı 5 olduğu için 5'e devam ediyorum. Ve unutmayın 3'ten büyük en küçük asal sayı 5. Yine bir sıkıntı yaşamayacağım. Yani 5'e devam ettiğimde. 35'i 5'e böldüğümde 7'yi bulmuş olacağım. 7 5'e tam bölünemediği için 7 şeklinde yazılacaktır. Daha sonra 7 diyeceğim. Her ikisini zaten bu adam tam bölecektir. Böylelikle biz tüm asallarımızı bulmuş olduk. Ve bunları bizden çarpılmasını isteniyor. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. Buradan yine biz 210 sonucunu bulmuş olacağız. Bu da üçüncü bir EKOK bulma yöntemidir. Şimdi birkaç örnek yapalım yine aynı yöntem üzerinden. Çünkü genelde sınavlarda, yazılılarda, test çözerken genelde bu yöntem kullanılır. Çok nadirdir yani şu yöntemin kullanıldığı ya da bu yöntemin. Bu yöntemi ne zaman kullanırsınız? Bu yöntemi kullanmak için özel soru yazılır. O zaman kullanılırsınız. Onun dışında çok nadirdir. Tabii ki de yanlış değil. Zaman kaybı yaşamazsınız. Yani çok bir zaman kaybı yaşamazsınız. Ama alışılagelmiş bir şey olduğu için bu yöntemi sizlere tavsiye ederim. Devam edelim. Mesela ne olsun? 24 ile 24 ile ne olsun? 36'nın ekokunu arayalım. Yine yazdım iki sayı, çizgimde çizdim, 2 ile başlıyorum. 24, 2, 12, 2'ye böldüğümüzde 12, 36 2'ye böldüğümüzde 18. Devam. 6'ya 9. Biraz hızlanıyorum burada. 2'ye böldüm 3. Bunu ellemiyorum çünkü bölünmüyor bu adam. O yüzden bir şey dokunmuyoruz. Sonra 3 ile devam ediyorum. Çünkü 3 ve 9 2'ye bölünemediği için 3 ile devam ediyorum.
3'e bölünebildiği için 3'te işlem yapabilirim. 3'ü 1'e böl, 3'ü 3'e böldüm 1 oldu. 9'u 3'e böldüm yine 3 kalacaktır ve tekrar yine 3 ile bölmem gerekir. Şimdi bu arkadaşları biz çarpacağız. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Burada ufak bir üslü ifadelere geçelim. 1, 2, 2 tane 3 olduğu için 2'nin 3. kuvveti şeklinde yazabiliriz. 2 tane 3 olduğu için 3'ün 2. kuvveti şeklinde yazabilirim. En nihayetinde zaten ben bu adamları çarpacağım yani. Burada ne oldu? 4 çarpı 2'den 8 oldu. 3 çarpı 3'ten 9 oldu. 9 çarpı 8 ne olacak arkadaşlar? 72. Demek ki bu arkadaşların ekokları 72'ymiş sevgili gençler. Şimdi birkaç tane soru üzerinden görelim bu ekokun. Yani aslında mevzu şu, ne zaman EKOK kullanacağımızı, ne zaman EBOB kullanacağımızı bulmak aslında bütün mesele bu sorularda. Şimdi şöyle yapalım, soruyu okuyalım bir. Yandaki görseli verilen torbadaki misketler 15'erli ve 18'erli gruplara ayrıldığında her seferinde 2 misket artıyor. Torbada en az kaç misket olduğunu bulalım isteniyor. Aslında burada şu var. Yine hem 15'erli ve 18'erli olarak dağıttığınızda siz yine sürekli aynı sayıda bir eksik fazlalık yaşıyorsanız belli ki bu adam arkadaşlar hem 15'in hem de 18'in bir katıdır. Yani değişik bir şey yaşamayacak. Şöyle anlatayım. Mesela elimizde ne olsun? 36 tane boncuk olsun. 36 tane boncuğu ben dağıttığımda da ne bulacağım arkadaşlar? 2 tane artış bulacağım. 72'yi de dağıttığımda da yine 2 tane artış bulacağım. Çünkü zaten hepsi yani sen 36 dağıttığında herkese 8'erli verirsin atıyorum. Farazi 2 kalacak. 72 dağıttığında da 9'u dağıtsan da yine 2 kalacak yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadan 2 kalacak. Dolayısıyla biz yine burada EKOK bulacağız. O zaman 15 ile 18'in ekokunu bulalım. Şöyle çizeyim burayı. Şimdi 15, 18 var. 18 burada çift sayı. O yüzden 2 ile başlayabilirim. 2 ile başladığımda arkadaşlar ne olacak? 18 2'ye böldüğümde 9 oldu. 15'i ellemiyorum. Sonra 3 ile devam ediyorum. Çünkü 15 ve 9 2'nin bir katı değil. 2'den büyük asal neydi? 3'tü. En küçük asal neydi? 3'tü. O yüzden 3'e devam edebilirim. 3'e böldüm. Şurası 5 kalacak bu arada. Devam edelim. Tekrar 3. Daha sonra burayı ellemeyeceğim. Yine 5. Tekrar 5'e böldüğümde 1. Güzel. Şimdi bu arkadaşları çarpalım. 2 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 5. Buradan 2 çarpı 9 çarpı 5'ten 18 çarpı 5.
Ne oluyor arkadaşlar? 8 kere 5 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 çarpı 1'den 5. 1 de 4 de elden vardı. 5 artı 4'ten 9. Yani 90 tane misket varmış. Sen bu 90 tane misketi de 15-15 dağıtsan da 2 fazla bulacaksın. 18-18 dağıtsan da 2 fazla artacak arkadaşlar. Ve bütün mevzu bu yani. Devam edelim. İki gemi İstanbul-Hamburg limanları arasında sefer yapıyor. Birinci gemi 30 günde, ikinci gemi ise 36 günde İstanbul'dan Hamburg'a gidip tekrar İstanbul'a dönüyormuş. Yani gidiş ve geliş 30 gün sırasıyla, diğeri de 36 gün sürüyormuş. İstanbul limanına geldiğinde yine aynı gün sefere çıkıyor. Yani bir gün bekleme falan yok. Geldiği gibi gidiyor. Bayağı bir yorucu bir yolculuk olsa gerek. İstanbul'dan aynı zamanda hareket eden bu iki geminin kaç gün sonra ikinci defa birlikte hareket edeceğini bulalım. Yani bunlar hep bir 30'lu sürekli tekrar eden bir durum var. Bir de 36'lı sürekli tekrar eden diğer durum var. Ben bunu ortak bir noktada birleştirmem gerekiyor. Bu da ortak kattır arkadaşlar. Ortak kata yaklaştırmamız gerekiyor. Ortak katta bunlar birleşecektir. Buradan anlayacağız onu. Yine ben 30'la 36'nın ekokunu alacağım. 30'u 2'ye böldük 15, 36 2'ye böldük 18. Güzel. 2 ile devam. 18 2'ye böldüm 9. Burası 15. Yapamıyorum bir şey. 15 ve 9 yine yukarıdaki gibi oldu. Yine 3 ile bölünecekler. Burası 5, burası 3. Tekrar 3'e böldüm. Burası 1. Sorun yok. Bir de 5 var sevgili arkadaşlar. Burası 1'dir. Güzel. Şimdi bunları çarpalım. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5. Bu da 4 çarpı 9 çarpı 5 oldu. Bu da 180 oldu. Bu arkadaşlar bulduğumuz 180 sonucu bizi şuna götürecektir. Bunlar ilk kez 180. gün karşılaşacak demektir. Ama bizden ne istiyor? İkinci hareketini istiyor. O zaman ben ne yapacağım? Bir 180 daha ekleyeceğim bu adamlara. O zaman 360. gün birlikte hareket edeceklerini söyleyebiliriz. Evet. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Umarım sizin için verimli, faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda aralarında asallığı işleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyeceğim ama bu tarz videolar eğer hoşunuza gidiyorsa ve bu kampı beğendiyseniz kanala abone olup beğen tuşuna basıp bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir de dilerseniz sınıf arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Onların da faydalanmasını isterseniz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.